Direkt saldırıya geçiyorum.
Geç.
Böyle. Doğrudur. Saldır.
Aynen.
Ben şöyle yapayım diyorum. Direkt şuraya atayım. Bir. Ah be. Üçüncüye. Yine bunu da ortadan kaldırayım diyorum. Şimdi şunu da buraya atayım diyorum. Alt taraftan girerim bu adama. Şöyle. Yine buna da buraya atayım. Bu, bunu da
Kraliçeyi de güzel üstteki hava savunmalarını da alırsan güzel olur.
şuradan mı? Balonu da attırayım. Kraliçem nerede ben göremiyorum.
Ejderleri de at hemen.
Kraliçe nerede? Şöyle koysak vurdu mu? Vurdu. Aa, öldüremedim.
Vurdu da öldürmedi.
Az. Ona da bir tükürsünler ya. Puh yapsın. Aa, kraliçem öldü lan. Ha yok, ölmedi. Aa, savunmasının birini kesti. Güzel oldu. Alamadık lan bunu sanki. Ne diyorsun Ahmet?
Aldın aldın.
Gerçi bir tane şu kaldı. Aa, şu, şu çok vuruyor lan. Ben bunu, bu aşağı vurmuyor mu ya? Yukarıda mı vuruyor bu?
Karaya ve havaya ve ya sadece karaya hedefleri var da o bir şey yapamaz.
Aa, doğru doğru. Dönerler herhalde ya şunlardan biri falan ona. Hiç dönmezlerse sıkıntı.
Aldın abi aldın.
Ha, dön.
Yok o bir tane bile ejderini öldüremezsin.
Ha,
Görmüyorum abi canını bile azaltma.
gerçi doğru, evet evet. Tam göremiyorum ki işte. Bak üst üste falan geliyorlar ya. Ha, zaten bir tükürdü öldü lan. Şuraya iyi koydum bence kraliçeyle. Şunu bir tanesini sildim.
Biraz etraf temizleyip girmek daha mantıklı olabilir. Biraz bekleyip hani.
Nasıl yani?
Ama güzel saldırdı. otuz üçü de direktman S.
Dur bir gözcülük yap diyelim, gene garanti olsun.
Ya kraliçeyi baştan atsan daha güzel olur bence.
Bak bir tane burada var, bir tane burada var. Zaten şuraya atacağım. Diğerinde, ha diğeri daha güzel hatta. Şuradan atacağım. Değil mi? Hem buna da vurmuş olacağım.
Bence odur.
Ha dur şey yapalım.
Peki işte. Okçu kraliçe ilk başta hava savunmalarını çak bir tane. Ondan sonra gir bence.
Öyle mi yapalım?
Tamam, attım.
Gelmiştir herhalde şimdi. Nereden girelim? Bir gözcülük yap diyelim gene. Şuradan mı atayım? Tam şuradan koysam.
Yok, iki tane iki, iki tane hava savunmasına vuracak şekilde atman lazım.
Bak şuradan koysam böyle vuramaz mı? Buradan.
Ama işte o hava- altın deposunu yakında koy ki hani nasıl anlatayım ki? Bir hedefe vursun ki garanti olsun.
Şuradan.
Yani aynen.
Ama ilk önce mavi atayım da
Niye?
hedef alsın.
Bas hemen üzerine. Aynen. Bir tane birer tane hava savunmaları at ona.
Şurayı bir ufak bir indirmeyelim.
Yani alttakileri de hemen üçer tane at.
Nerede bu diğeri?
Kaya balonu ejderleri hemen atman lazım.
Bunu da buradan atayım diyecektim de o yüzden.
Cehennem Kulesi o güçlenince bir çarpma atarsın ona.
Şu mu?
Cehennem Kulesi'ne.
Şu değil mi cehennem kulesi?
At abi. Yok abi, o değil. Üstte kırmızı var ya, mouse'unu göremiyorum ben seni.
Kırmızı mı?
Öldü, tamam.
Son çarpımı da sıkıntı çıkaran bir yer var mı?
Aldın ya.
Gerek var mı atmaya olsun? Kolay yani. Şöyle atayım bari. Zaten vurmuyormuş falan. Ben kendime tavsiye edilenleri aldım. Bu sefer üç üç yaptım. Güzel oldu.
Aynen, iyi de bir şey.